Arkadaşlar balığa geldik. Böyle ortalığa attık. Buralar çamur olduğu için araba daha gitmiyor. Böyle patikadan yürüdük. İki anten, dört olta attık. İki kişiyiz. Böyle karşıda araba var bir tane. Burada balıkçı var. Solumuzda balıkçı da var. Vuruş olduğunda görüşürüz. Evet, antene vuruş geldi.
Geldi.
Çekelim.
Ankara'dan geldi dedim. Abi çarşamba sabah dokuz yirmi geçe nasıl dedim. Vallahi güzel dedim.
Şey Ankara için mi?
Yarın sabahla.
Ha, yarın için.
Şimdi hemen araya alıyorlar değil mi?
Vallahi çok iyi.
Dedim şey ilaç. Yöntemi nedir? Abi Sağlık Bakanlığı'nın kaldı. Üç seneden beri hastanede. Ben size reçete hazırladım. dokuz dokuz orada. Eczaneden alırsın. Tamam dedim.
Tamam.
Çaktırma. Numarayı cebime alayım. Günde.
Ondan sonrasını aynen.
Günde. Günde. Orçun vuruş alıyorsun antenle.
Hı.
Ben alayım şimdi de bir buçuk kilo görüverim.
Evet arkadaşlar, babamın anteni balık geldi. Balık geliyor. Evet geliyor. Geliyor. Geldi.
Çok güzel bir balık. Anten için harika bir balık.
Arkadaşlar rastgele.
Sağ ol.
Geri sarımını yap hadi.
Çok güzel bir balık.
Dur salalım.
Ufacık balıklarla oynuyor ya.
Antene güzel ya.
Ufak abi ya.
Orçun, Karakurt'ta balık çıktı da ben mi almadım büyüğünü?
Evet.
Ha.
Hadi bakalım büyüsün de gelsin. Arkadaşlar, Orçun'un şamandıra yine güzel bir balık vurdu. Zaten zillere vurmuyor. Sadece <laughs> iki şamandıralı var. Şamandıralı vuruyor. Anten tabir ettiğimiz. Bak bir de balığı gezdiriyor. <laughs> O güzel Orçun.
Evet arkadaşlar, babamın çok güzel bir balık geldi.
Sen, sen misine yanaşıyorsun.
Tamam abi.
Ben
Çok güzel bir balık geldi. Limit üstü.
Hakikaten çok güzel yani.
Harbiden çok güzel bir balık.
Biz gırgırla alamıyoruz bu balıkları ya. Hakikaten bu kepçelikmiş yalnız ha Orçun.
Oo arkadaşlar, antene gelen balık.
Hakikaten çok güzel balık.
Evet, çok güzel balık abi. Biz bunu gırgır aramıyoruz dediğim gibi.
Aynen öyle, aynen öyle. Maşallah.
Ne yapalım ya?
Güzel bir oo tam bana ya,
Antene güzel bir balık aldık.
Bu daha yırtmış ucundaymış.
şey, aynen.
Bu çok güzelmiş.
İyi hadi.
Baba.
Hmm.
<laughs>
Ya hadi.
Vuruşundan belli değil mi zaten?
Video aç.
Adnan Aga.
Dur, dur.
Bir fotoğraf çekersen bununla.
Çekeceğim, çekeceğim. Ama zaten belli değil.
Evet.
Hakikaten çok keyifli balıkmış.
Güzel bir balık. Kapatalım.
Arkadaşlar, antene çok güzel bir balık geldi. Yani anten diyoruz biz de bu çevrede. Aslında şamandıralı olta. Bunun zevkini yaşamaya geldik bugün Orçun Paşa'mla. Hadi bakalım. Sen orada bekle.
Babam yeni çekti.
Harika.
Arkadaşlar şamandıraya gelen ikinci balığımız. Ya bunun gibi çok çektik ama maşallah güzel balıklar geliyor.
Harika.
Kahvaltı yaptırmıyor ha. Sar geri.
Orçun bunlar ne ya?
Sar geri. Milletin beğendiki balıkları sar. Ufak onlar. Biz balık geldi mi yetmiş santim olacak.
Maşallah, maşallah.
Gitti. Evet, babamı babamı yetişemiyor.
Boyu da güzel canım. Evet. Adnan Aga'yı boyun durduramıyoruz. <laughs>
Ya antenler vuruyor da. Bunlar neden vurmuyor?
Bunların hepsini yakacağız biraz sonra.
Hı, aynen. Sar, sar geri.
Maşallah, maşallah.
Arkadaşlar salıyoruz. Bazı arkadaşlar evine götürüp yiyor ya. Onlara göstermek için salıyorum.
Onlara inat salıyoruz.
Evet, onlara inat. Arkadaşlar şu şamandıranın verdiği zevke bakın. İki olta, iki anteni yetiştiremedik. Şimdi de Orçun'u bastı. Ee, balığı herhalde kaldırırken zorlanıyor gibi geri geri gidiyor bu.
Maşallah iyi.
Orçun kalkayım. O da güzel Orçun galiba. Oo maşallah.
Çok güzel Orçun, çok güzel.
Veli Usta onu sen çekive. Misina'dan. Kepçeyi açmadık bugün.
Olmazsa getireyim ben arabadaki kepçe.
Gerçekten.
Orçun biraz indir onu. Heh, tamam.
Heh.
Çok güzel balık.
Harika harika.
Çok güzel balık.
Orçun çıkar.
Çok güzel balık.
Gerçekten şu vuruşları bugün gırgırlardan alamadık ama şamandıralı olta.
Tamam, çek Orçun, çek. Harbiden çok güzel balık. Harbiden güzel balık.
Arkadaşlar balığımızı salalım. Haydi bakalım. Orçun misinayı saz, sazın teli gibi nasıl öttürüyor değil mi?
Güzel balık.
<laughs> Maşallah. Hadi bakalım rastgele.
Abi de geldi balık.
Tamam. Aynen.
Güzel mi abi?
Yani sizin kadar olamasak da <laughs> idare eder.
İyi abi iyi. Güzel boy. Oo, ince uzun o.
Oo, maşallah iyi ya.
Güzel abi güzel.
Anten işi güzel iş.
Evet.
Ya zevkli ya.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar Orçun güzel bir sazan aldı.
Bak bir de durmaya durmuyor.
Orçun bunlara da geliyormuş balıkla.
Evet.
Hadi bakalım sal geriye. Hadi bakalım. Orçun rastgele.
Evet, Veli abi vuruş geldi.
Bu kadar şeyin yaptığı harekete bak ya.
Ve aldı.
Yemin ediyorum var ya. Adamsın. Adamsın.
Yeni yutmuş.
Hı, iyi, iyi.
İğneyi de yiyeydin bari.
Hı hı.
<laughs> Eyvallah.
Sağ geri.
Kerataya bak.
Arkadaşlar Orçun'a yine bir vuruş oldu. Kurtuldu mu? İyi hadi bakalım. Nasip zaten salıyorlar balıkları. Biz millet gibi ufak balıkları almıyoruz. Bazı kişiler burada balık çok deyip de e, yakaladığı her balığı yemeye peşinde. Arkadaşlar yiyeceğiniz balık yine altmış santim üzeri olmalı. Bırakın kırk santimi ya. Bazı kişiler video çekiyor burada balık çok diye. Aslında balık falan değil. Bu sene Karakurt Barajı balık yapmıyor arkadaşlar. Yani yapsa da yapan balıklar belli. bir kilo, bir buçuk kilo. Bu bir buçuk kilo balıklarla da hani balık yapıyor diye kimseyi kandırmayalım birbirimizi. Biz de şu anda burada sabahtan beri şamandırayla güzel balıklar aldık ama aldığımız balık bir kilo, bir buçuk kilo arası.
Birader yok mu senin hiç burada?
Yani video çekip de e, buralarda video çekip de e, çok büyük balıklar atlıyor. Güzel balıklar var demenin bir anlamı yok. Milleti de birbirimizle kandırmanın hiçbir anlamı yok. İşte bak şurada dört tane olta var. Daha zilleri iki defa tıkırdadı.
Orçun.
Orçun'um rastgele.
Evet, babama gelen balık.
Arkadaşlar harika bir sazan daha aldık. Şunun kuyruğundaki renklere bakın. Mükemmel.
Çok güzel balık.
Sar geri sar.
Salıyoruz, dur bakalım.
Büyüsün.
Ya ben sana dedim bu tavayı bu kadar büyük alma. Küçük balıklar içinde ufak kalıyor diye. <laughs>
<laughs>
Güzel balık.
Hadi oğlum. Al bak, üstümü ıslatma.
<laughs>
Veli abi güzel bir balık geldi. Tut tut, adamı tut. Adamı götürecek. Bakalım. Oo güzel.
Balık yeri değil ama hırçınlığı iyi.
Aynen.
Evet evet.
Aa zıpladı.
Oo.
Wow.
Harika.
Maşallah. Bereketli olsun. Eyvallah.
Güzel güzel. Geri sarımını yapın bakalım.
Yapıyoruz. Arkadaşlar Velos'ların aldığı balığı görüyorsunuz şamandırayla. Şöyle bir salımını yapalım.
Evet, antene vuruş anı. Anam.
Of. Of maşallah maşallah maşallah.
Hadi lan. Hadi.
Ne vurdu be.
Hadi. Hadi. Ha, çek baba.
Evet arkadaşlar.
Çek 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 çek. Tak.
Ne vurdu be.
on kilo var mı?
Büyüyünce olacak.
Dokuz buçuk.
Dokuz buçuk.
Adamsın.
O dans ediyor, dans.
Ya sürüdü gitti hayvanı ya.
Ben süremedim, sen yakalayamadın.
<laughs>
Adamsın. Hadi bakalım büyü de gel. O tarafa değil, şu tarafa.
Arkadaşlar. Avı bitirdik. Gırgırla topladık. Böyle hava rüzgar çıktı. Antenlerimiz daha duruyor.
Gaya.
Onları toplayacağız.
Şişmeyip de ne yapsın?
Bir dahaki avda görüşürüz.
Kalsın bak.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.